Merhaba arkadaşlar. Şu an minik serçemize yuva yapıyoruz.
Dur, dur şurada. Şuraya şöyle evet.
Evet arkadaşlar. Baba dur şöyle gel ben yapalım.
Talaş koyuyoruz arkadaşlar. Dışarıdan çim topladık ve eski bir terliği kullanıyoruz.
Bana bir top getirir misin minik?
Top.
Şöyle yuvarlaktan.
Bir de arkadaşlar oynaması için değişik oyuncaklar da koyacağız. Arkadaşlar istediği zaman talaşın üstünde, çimin üstünde ya da terliğin içine girip yatabilir. Şu an böyle bir yuva yaptık. Minik serçemiz de burada bizi bekliyor. Çok tatlı. Arkadaşlar ben size bunu nasıl bulduğumuzu da anlatayım. Bu kuşu. Şimdi arkadaşlar annem gezerken bahçede yerde tam üstüne basacakken bir kıpırdanma görmüş. Ve bu kıpırdanmada kuş olduğunu anlamış arkadaşlar. Yuvasını o kadar aradık ama saatlerce aradık ama bulamadık. Arkadaşlar.
Bu ne abla yani?
Küçükken.
Yuvasını falan bulamayınca da arkadaşlar ben de buldum.
Evet arkadaşlar.
Getirdik arkadaşlar eve. Arkadaşlar şu anda ona böyle bir güzel bir ortam ayarlamak için yapıyoruz. Gördüğünüz üzere çok güzel bir yuvası olacak. Tatlı şey yuvası olacak.
Arkadaşlar kuş yere.
Arkadaşlar bakın çok güzel bir yuva oldu. Bunun içine girecek ve yatacak.
Ama birazcık.
İstediği zaman şuralara da çıkıp oyunlar oynayacak.
Ben bununla da oynadım.
Böyle. Arkadaşlar biz birazdan gidip yine arayacağız yuvasını. Böyle arkadaşlar çok güzel oldu.
Dur bakayım Zülal.
Arkadaşlar böyle değişik değişik yuvalar yaptık. Bakalım hangi yuvayı seçecek.
Evet.
Arkadaşlar şu an koyuyoruz. İlk oraya zıpladı. Sevdi gibi arkadaşlar orayı. Şu an inceliyor. Arkadaşlar böyle yaptık. Ve şu an tepesine çıkıyor oyuncağın. Çıktı arkadaşlar. Bize bakıyor.
Bir de burayı öğretelim.
Arkadaşlar şimdi de buraya da girdiriyoruz ki öğrensin diye. Sevdi bence arkadaşlar ya. Bu kadar güzel evi dışarıdaki kuşlar bile bulamıyor.
Böyle.
Arkadaşlar şu anda birazcık yabancıladı yeni yuvasını.
Olur. Güven güven.
Eski yuvası böyleydi. Geçici olarak yapmıştık zaten.
Öyle ağzını açıkmış. Ver de yapalım.
Şimdi de böyle. Yemek vermeye çalışıyorlar.
Az önce yemek üzereydi arkadaşlar. Ama düştü. Abla ver. Hadi ver.
Az önce yedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda yiyor. Acıkmış bayağı.
Sanırım burada yemeği sevdi.
Evet, çünkü kendini güvende hissediyor. Yuvası gibi hissetti. Bu da kahverengi ya. Yumurta versene bebeğe.
Ben en çok burayı sevecek diye düşünmüştüm.
Yuvayı ver.
Çünkü bak burada.
Ay kaka yaptı oraya. Ay.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine yemek veriyoruz. Canı istediğinde yiyor. Canı istediğinde yemiyor.
Ay.
Ama bayağı batırdık yuvasını arkadaşlar.
Evet, yuvasını daha yeni yaptık ama arkadaşlar battı hemen.
Karşıdan verince mi yiyor ne? Değil mi?
<laughs> Çok mutlu oldu değil mi?
Aynen. Sevdi burayı.
Arkadaşlar iyice batırdık yuvayı.
Çok mutlu oldu.
Anam.
Bugün iyice sakarlaştık arkadaşlar. Orada yerdekileri yemeye çalışıyor.
Evet. Bırak da yerdekileri yesin.
Arkadaşlar sanki bizim yavrumuzmuş gibi ona bakıyoruz.
Evet.
Hatta bebeğim bile diyor ablam.
Hatta karnından mıstan doğruyoruz.
Arkadaşlar biz şuraya da bizim kuşlarımız var, muhabbet kuşları. Belki kendiliğinden yemeği öğrenir diye koyacağız buraya. Arkadaşlar şu an içine iyice girdi.